Evren Devrim Zelyut, ekonomik yıkıma doğru koşan ülke, Türkiye. Dün Merkez Bankası politika faizini %16'ya indirdi. Peki bu karar ne anlama geliyor, maddeler halinde belirtelim. 1. Bu kararla MB Başkanı Kavcıoğlu, Cumhurbaşkanlığı bürokratı olduğunu ispatladı. Zira enflasyon resmi rakamlarda bile %20 iken siz faizi %16 yaparak vatandaşı liradan iyice uzaklaştırmaz mısınız? O zaman bu karar kime yaradı? Oyları büyük bir hızla eriyen AKP için sadece umutsuzca bir çıkış çabası oldu. 2 faiz indirimi AKP'nin kafasındaki piyasa canlılığını sağlayamaz, zira artan kur, şirket maliyetlerini artıracak, fiyatlar yukarı gidecek. Enflasyon karşısında alım gücü düşmüş halk neyi satın alacak da ekonomi canlanacak? 3 kurda çok daha sert hareketlere kapı açılmış oldu. Çünkü enflasyon ve faiz arasındaki makas açıldığı kadar siz dışarıdan gelecek risklere karşı o kadar daha savunmasız olursunuz. Eğer üretimi artırıp rezerv biriktirme imkanınız yoksa, kura basacak tek silahınız faiz oluyor. Bu silahı da kullanmazsanız yarın dışarıdan bir şok dalgası gelince onu hangi baraj durduracak? 4 kararla iç ve dış yatırımcıların Türk ekonomisine eksi olan güveni, eksi sonsuza doğru kaymaya başladı. Bu da Türkiye'ye olan zaten bitmiş yabancı yatırımcı girişlerini iyice sınırlayacaktır. 5 karar Kemal Kılıçdaroğlu'nun ikazlarına da bir meydan okumadır. Siyasi inatlaşma duygusal agresif bir kararı beraberinde getirmiştir. 100 baz puanlık indirim beklentisi hakimken, 200 baz puan yapılmasında bu etkiyi de unutmamak gerekir. Sözün özü, artan kurlar 10,20, 10,50 civarına varırsa bu durum kur geçişkenliği ile ekonomide ani duruşu tetikleyecektir. Ekonomide çarkların durması, reel sektörde temerrüt krizini ortaya çıkaracaktır. Bu işten dönüp bankacılık sistemi de batık kredilerle nasibini alabilir. Yani çıkacak yangın sadece kurdaki tabelada değil, reel sektöre, oradan da finansal piyasalara sirayet edecek. Peki neden? Sadece AKP, 2023 seçimlerine belki biraz daha güçlü girer diye. Küçük bir ihtimal için ülke ekonomisini yakacak çıkarcılığa ne denir? Adını siz koyun.